Hoş geldin. Anam kimse de yok. Nereye gitti bunlar? Anam bunlar yine her tarafı dağıtmış ya. Ay vallahi bu sefer burayı yapmayacağım. Üst katı merak ediyorum. Hiç temizlemedim. Üst katı temizleyeceğim.
Hadi gel Yaprak, oyun oynayalım. Çıkar terliklerini.
Küçük hanımın odası neresi acaba? Burası mı? Ay yok burası. Anam burada da banyo var. Bunların evinde bir sürü banyo var ya. Aha burası.
Aa, telefon çalıyor. Alo anne. Evet, ben Yaprak'a bakıyorum. Hijyen abla daha gelmedi. Çok geç kaldı biliyor musun? Tamam tamam kapattım.
Anam nasıl güzel bir odaymış burası. Vallahi bu kız işini biliyor. Fena, çok fena. Hey, anam ne kadar güzelmiş bu makyaj seti. Hey, çok güzel. Oy rengarenk. Acaba biraz kendimi güzelleştirsem mi? Zaten güzelim de işte.
Yaprak, o hijyen gelsin de onun gününden yine keseceğim.
Ay çok güzelmiş. Vallahi kendimi süsleyeceğim biraz bugün. Zaten buradan çıkıp düğüne gideceğim. Buradan yapıp giderim. Heh.
Yaprak yakala. Of Yaprak ya, sen de hiçbir şey yakalamıyorsun. Ben gidiyorum, ben alıyorum hep ya. Uf, tamam.
Hı. Nasıl oldum çocuklar? Rengarenk. Hangi elbiseyi giyeceğime karar veremedim. İç renk göz farı yaptım. Hı, güzel olmuş mu? Vallahi Hijyen ablanız çok tatlı oldu be. Ah! Anam çocukların sesini duydum, yoksa yağmur geliyor. Vallahi mahveder beni ha.
Aa, bu Hijyen ablanın kovası değil mi? Ne zaman geldi ya bu? Yaprak, Hijyen abla ne zaman geldi sen biliyor musun? Hmm, kesin yukarıdadır şimdi Hijyen abla. Hijyen abla! Bu kadından niye ses çıkmıyor ya? Hmm, yoksa odama mı girdi?
Vallahi çok güzel oldum. Nasıl oldum hele bir yakından bakayım.
Hijyen, sen burada ne yapıyorsun?
Yağmur. Ay küçük hanım geldi, yakalandım anam.
Makyaj mı yapıyorsun?
Azıcık. Eh. Azıcık.
Kalk bakayım.
Yok yok ben azıcık makyaj yaptım da böyle. Nasıl güzel olmuş muyum?
İyi iyi. İyi güzel yapmışsın ama kaşların pek olmamış. Ben senin kaşlarını güzel yapayım mı?
Kaşlarımı bakayım. He bir yapsana, düğüne gideceğim ben.
Bak hijyen, böyle makyaj olmaz tamam mı?
Heh.
Ben şimdi, evet evet olmaz.
He olmaz mı?
Ben şimdi senin kaşlarını güzelleştireceğim tamam mı?
Ama. Tamam güzel yap hanımım, ben düğüne gideceğim.
Bak şimdi hijyen, çok güzel olacaksın tamam mı?
Vallahi ama ay hanımım teşekkür.
Vallahi vallahi.
Ben de dedim ki kızar şimdi bana hanımım ama.
Oo. Yok yok kızmam, sen hiç merak etme.
Ee tamam bu, ta bu tarafı da yap, bu tarafı da yap hele.
Çok güzel oldu şimdi.
Şimdi diğer tarafına da yapalım. Bak çok güzel olacak.
Ay küçük kız. Tatlı kız.
Herkes seni çok beğeneceksin.
Aa, resim çektireceğim. Güzel yap.
Evet evet. Çok güzel olacaksın. Düğünde en güzel kız sen olacaksın.
Ay çok teşekkür ederim.
Hijyen.
Bekle mi?
Evet. Evet hijyen bitti. Çok güzel oldun. İstersen aynadan kendine bakabilirsin.
Hele bir bakayım hanımım.
Çok güzel oldu. <laughs> Hijyen.
Ana!
Güzel olmuş mu?
Hanımım ne yaptın sen böyle bana hanımım?
Bu da sana ceza olsun.
Ee? Ee?
Bir daha da odama girme.
Ee, hanımım, ee, dur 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 hanımım.
Hadi, hadi, hadi. Daha banyo temizlenecek.
Ee.
Hadi kalk.
Ay ay ay.
Kalk hadi hadi. Banyoyu temizlemeye.
Ee.
Şimdi dışarı.
Hele dur hele dur. yirmi liram var, çantamı bırakmam burada. Ee.
Çık hadi çık.